Farmers Dynasty'ye hepiniz hoş geldiniz. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evin içinde kalmıştık. Dışarıya güzel bir yağmur yağıyordu. Şöyle dışarıya çıkalım. Daha sonrasında şu yapılacak yerleri yapmaya gidelim. Abi oyun kasıyor. Ne hikmet bilmiyorum ama oyun kasıyor. İlk önce seramızın içini bir tamamlayalım. Seramızın içi kalmıştı biliyorsunuz. Hemen orayı şöyle bir tamamlayalım. Gir abi seramızın içine. Hava yağmurlu olduğundan bu kadar FPS düşük. Ben onu anlamadım, çözemedim. Dur. Abi gör işte. Gör. Heh. Tamam. Şu seramızın içini hemen bir tamir edelim. Daha sonrasında buradan çıkacağız. You are losing so far. Ne? Ne diyorsun abi? O ne? Bilgi diyor yabancı. Niye Türkçe değil o? O bilgi neden Türkçe değil? Çok garip. Oyun Türkçe dil desteği geliyor ve Türkçe yazacağını İngilizce yazıyor. Çok müthiş bu arada. Gerçekten müthiş. Farmers Dynasty'nin bölümleri devam edecek, videoları. Sıkıntı yok. Gelecek, biraz yoğunuz arkadaşlar. O yüzden gelmiyor. Videolar peş peşe gelmiyor. Başka oyunlar falan sokmak gerekiyor araya. Ve bu kasma sorunları falan da artık benim canımı sıkmaya başladı. Gerçekten canımı sıkmaya başladı. Yeni bir işlemciye doğru gidiyoruz gibi. Ufaktan artık zamanı geldi abi. Yeni bir işlemci almanın zamanı geldi. Bakacağım. En kısa zamanda yeni bir işlemciye geçmek istiyorum. Seramızın içi tamam. Hemen çıkalım, yine değişik eksik kalan yerleri de yapalım, şöyle onaralım. Şuranın kapısı var. Mesela kapıları şeyle kaplayabiliyoruz bu şekilde. Onu da aktarayım. Evet. Elimizden şey gitti. Mesela şurada şu kapıyı yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz çünkü bitti. Şuradan bir tane daha alalım. Şu kapıları da hemen kaplayalım böyle. Kapıları metalle kaplarsak daha iyi görünüyor. En azından. Hani bunları da yapalım. Zaten bir 10 dakikaya komple bütün çiftliğin işini bitireceğiz. Öyle umuyorum. Daha sonrasında sağlam bir şekilde bitti, yine bitti. Kapılar bu arada çok iyi arkadaşlar. Kapılar gerçekten metali çok iyi. Hemen şuraları şu şekilde kaplamaya devam. Yine bitti. Elimdeki yine gitti. Bu arada. Yine gitti. Çıldırırsın ya. Burayı da hemen kaplayalım aynısından.
Benim yine elektrikle ilgili problemim var. Yani birazdan bilgisayar ötebilir, cihaz ötebilir daha doğrusu. Onu da aktarmış olayım. Yani tuhaf bir ses gelirse anlayın ki benim elektrikte voltaj düşmüştür. Onun haricinde bir sıkıntım yok. Normalde yine göstermeyecektim sizlere bunun nasıl ne yaptığımı. Ama arkadaşlar hepsini görün ya. Hepsini baştan sona görün ki eksik bir şey kalmasın, her şeyi öğrenin. Allah, o neydi abi, ışınlandım resmen. Her şeyi öğrenin ki eksik bir şey kalmasın. Ben onu istiyorum. Mesela abi demirden yaptığın zaman kapılar falan değişik oluyor. O kapının şekli falan değişiyor baksanıza. Baya müthiş. Şurayı da hemen kaplayalım. Tamamdır. Başka bir yerde bir kapısı var mı buranın? Arkada olması lazım sanırsam. Aynen şurada olması gerek. Ben burayı da kaplayalım. Kasma oyun ya. Şimdi F3'e basıp iskeleyi kaldır. Şunları da şöyle kaldıralım. Böyleymiş bu. Sonradan öğrendim işin gerçeğini. Aa, yenisinden alıp gelmem lazım. Bu kapıları falan da tertemiz edeceğiz bu arada motorla. Motorla tertemiz edeceğim buraları komple. Onu da aktarmış olayım. Benim şuranın kapılarını, mesela şuranın kapısı var. Burayı yapalım. Arka taraf. Abi niye ne? Allah'ım çıldıracağım ya. Neden gidiyorsun ki? Neden? Bizim bir tane de arabamız var. Bunu biliyor muydunuz? Ben de yeni öğrendim. Az önce öğrendim hatta arabamızın olduğunu. Onunla da birazdan bakacağız. Kapıyı bir yapalım. Arabaya da birazdan değineceğiz. Tamam. Burada artık yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim. Şuranın arka kapısı var. Arka kapıyı da hemen yapalım. Bizim evin kapısı acaba yapılıyor mu? Aa dur. Gerçekten. Merak ettim. Kim? Yah, bu arada evin kapısı yapılmıyor. Sonra şu evin kapısındaki çitler falan düzelecek. Onları da yapacağız. Artık demirlere geldik. Şuranın arkasında bir kapı daha var. Onu da yapacağım. Da hemen yap. Şöyle bir dışarı atayım ben kendimi. Şurada kapıyı yapıp geliyorum. Okey.
Tamam, şuraları hemen yeniden. Güzel görünüyor en azından arkadaşlar, yaptığımız zaman daha böyle güzel görünüyor göze. Bakımlı olsun ya. Yoksa uyarı şeyi gitmeyecek oradan. Hani burası bitmezse uyarı şeyi gitmiyor. Bitir diyor, illa bitir diyor. Bak şurayı hemen yapalım. Tamamdır. Buradan şurayı yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Olsun. Devam edelim. Buraları yapalım. Elimizdeki bitti. Ben gidip yenisini alalım diyeceğim de. Şuraları arkadaşlar hemen onara onara gidelim. Buraları da eksik bırakmayalım. Bir yandan buralarda sağlam olsun. Evimiz bakımlı olsun en azından ya. Büyük babamız buralara bakardır ama zamanında hani adam öldü, başını toprağa çekti. Yani şimdi buralara bakacak olan yok ne yazık ki. Onun için biz bakmak zorundayız. Şuraları hemen halledelim. Bu ne lan? Geçitlerin yarısı büyük yarısı küçük, Allah aşkına. Büyük baba ne yaptın sen? Bu ne? Ne saçma bir kapıdır. Tamam herhalde buralar. Buralar sağlam. F3'e basıp şunu alalım. İskeleyi kaldır. Var mı başka bir yerde bir iskele? Allah, yağmurdan bıktım. Yağmur istemiyorum artık. Şöyle kaldıralım. Okey. Gerçekten yağmuru görmek istemiyorum. Abi. Tamam, buradan bundan aldım bir tane daha. Şu yolun kenarındaki geri kalan yerleri yapalım. Buraları yapmıştık. Buradan itibaren. Bayağı yağmur yağıyor. Biz de kapıları falan yapıyor. Oh ne güzel. Hiç ıslanmıyoruz biz. Kuruyuz, halen kuruyuz. Bu arabalar da falan güzel olmuş ya. Bir hareketlilik var en azından. Önceden o da yoktu. Bomboştu etraf. Sadece bir traktörle biz gidiyorduk. Okey. Tamam burası. Şu arabamızı içeri alsak nasıl olur? Kapıyı bir yapalım. Tamam bu. Şunu yapalım. Ve bitti. Arabayı içeri alsak. Kaç oradan Toyota'ya.
Arabamız da varmış ya, ben bunu yeni öğrendim bu arada. Arabamızın olması güzel. Şöyle arabamızı garajımıza atalım. Dur lan orada. Şöyle kapılarını açalım oranın. Yalnız adam bir fren falan koyardı lan buna. Fren yok arabada. Kapan. Sen de kapan. Okey. Hemen arkaya gidelim. Hiç rahat oynayamıyorum oyunu. Kasıyor. Sinir etti beni. Koş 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 koş. Lan takılma oyun. Ya lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun ya. Yere bakınca da kasıyor. Abi bu optimizasyon niye berbat bu oyunun ya? Takılıyor, bildiğin takılıyor oyun. Allah Allah. Bıktım vallahi bıktım ya. Kasarak oyun oynamaktan bıktım artık. Benim ayarlarım ne peki? Orta kalitede arka, orta kalitede abi. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. İyi ki gittin ya. Gerçekten iyi ki gittin hani. İyi ki gidiyorsun ya. Çıldıracağım. Ay yiyeceğim bu arada. Lan 10-15 tane alalım ya. Geliyor mu? Bakayım. Yok bu arada. Tek bir tane alıyor herhalde. O da elinde. O da nasıl bitiyor hemen anlamıyorum. Yaptığı bir şey yok.
Daha gelip gitmek istemiyorum. Bitir artık şurayı. Şuranın kapısı var bir. Daha sonrasında geri kalan bazı yerler var. Neyse. Burayı kapat. Uykumuz yok. 2 Ağustos. Abi yarın olsa keşke de hani havayı bir yağmurludan bir çıkarmak istiyorum ben. Gerçekten sinir oldum. Sinirim bozdu oyun. Gerçekten sinirim bozdun ya. Allah Allah. Din artık yeter ya. Hala yağıyor. Kapat şurayı. Neden geldim? Buraya sebze ekeceğim arkadaşlar. Birazcık sebze ekmek istiyorum. Yağmur artık bir git. Allah kahretsin bir git. Şimdi kullan fide. Depolama. Kullan fide. Agro Shop. Peki bu neymiş? 10 adet domates. 10 adet domates var. Tamam. Domatesleri alalım. Şuraya bir tane ek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 domates buraya. 8, 9, 10. Tam 10 tane domates ektik. Buradan fideleri de kaldırabiliyoruz. Başka bir şey var mı peki burada? 10, 0. Tamam, 0 adet. Şimdi bunların şey olması için şuradan bir de tamam, o sulansın ya. Önemli değil o kadar. Şimdi şuradan tekrar bir tahta şey daha alalım, metal. Tekrar gidelim. Şu evin arkasında yapılacak yerler falan da var. Onları da yapacağız. Ben lanet olsun. Buralar falan yapılacak. Mesela kaplanacakmış. Şunu kaplayalım. Ya abi nasıl bitiyorsun ya? Gerçekten nasıl bitiyor biliyorsun ki? Şunu onar. En azından metal değildir, tahtadır yani bu.
Salıncaklarımız tamam mı? Tamam. Okay. Kaydırak. Tamam. Kaydırağımız da tamam. Şuranın kapısını kapatalım. Borularımız falan metal. Ha, şurada var. Şurayı da hemen onaralım. Başka bir yerde bir şey var mı? Buranın üstüne çıkabiliyor. Aa, çıkabiliyoruz lan. Peki kayabiliyoruz mu abi? Biz kayabiliyoruz. Koca adamız ama kayabiliyoruz mu? Hemen bakalım. Yah, bu arada biz kayamıyoruz. Bize yasak. Biz kayamıyoruz. Bu da böyle bir bölümdü. Bu da böyle bir bölüm. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne kadar yer kaldı burada? Hemen bakalım. M haritamıza basalım. Şurayı bir yakınlaştırıp şöyle. Tarla bilgisi benim tarlam. Görev şu an takip ediliyor. Ödül 20 bin. Sosyal pas. Tamamdır. Yok abi yok, ona binmek istemedim ben ya. Benim güzel evim. Şurada şeyler var. Çiftliğindeki eksiklikleri tamam. Abi bir şey kalmadı ki artık çiftliğimde. Hani ne kaldı benim çiftliğimde artık? Şu evlerin çatılarını neyle kaplayacağız? Mesela şundan alıp burayı kaplamamız lazım. Onun için şöyle ben arabamı atlayıp bir markete kadar gidip geleyim. Ya da yapı malzemeleri var mı? Oğlum. Lan kapıyı açmadan nasıl arabaya bindin ya? Allah kahretsin oyun seni. Gerçekten Allah kahretsin seni oyun bu arada. Tekrar şöyle M'ye basalım. Şurada yabancıyla karayolunda bir yabancı olduğunu fark ettik. Etti açıkça senden bir şey istiyor, onunla konuş. Şimdi otobüsler var. Yapı malzemesi veren satan yer yok mu? Bu neymiş? Binadaki yapı malzemeni buradan satın alabilirsiniz. Aynen abi, buraya gideceğiz. Buraya doğru bir gidelim. İçten kamerası vardı oyunun. Tabi ama çok eksiği var arkadaşlar daha bunun ya. Bu kamera hareketlerin falan bayağı kötü ya şu an.
Yapı malzemeleri satan yere geldik. Tamam, şimdi içeriye bir girelim. Satın al ahşap plaka. Ben bu arada evin üstünü kaplamaya alacağım. Satın al metal çatı plakası. Seramik karolar. Satın al. Satın al çakıl. 356 euro. Bu neymiş? Satın al delikli tuğla. Satın al bitümlü çatı. Bu nasıl bir çatı lan? Aa bak, kiremit var. Satın al ya yeni seramik çatı. Satın al. Açıkçası evimizin üstünü kaplamamız gerekiyor. Şundan al, az önce aldığın yeni seramik boşaltma rampasına yerleştirildi. Bundan bir tane aldık. Ben de ondan alabilseydik iyiydi. Bundan alabilseydik. Nerede o bundan? Bundan alamıyoruz. Rampa nerede abi? Rampaya koydun ama. Ha, burada. Okey. Enter. Enter sat yeni seramik. Satabiliyormuşuz. Bunu arabanın üstüne nasıl koyarız? Evet. Şu an gerçekten önemli bir soru. Bunları arabanın üstüne nasıl koyuyoruz? Mantıklı. Şimdi bunu buradan alıp buraya bırakamıyoruz. Değil mi? Yok, bırakamıyoruz. Bunu buradan satabiliyorum. Peki bunu buradan alıp nasıl götürüyoruz? Mantıklı. Bence en şu anki en mantıklı soru bu. Bunu buradan nasıl alıyoruz? Evet. Yükleme rampası burası ama bunu nasıl arabaya yükleyeceğiz? En güzel soru. Şöyle kontrollerimize bakalım. Bağla çöz geri, S güç çıkış ünitesi, PTO, Z çalıştır yukarı aşağı çalıştır geri. Tamam abi. Buranın arka kapısı öyle açılmıyor. Sadece girebiliyoruz bu arada. Pick-up'a sadece girebiliyoruz. Acayip bir şey ya.
Ya devamlı buraya gidip gelmeyeceğiz değil mi? Devamlı buraya gidip gelmeyiz abi. Hani diye düşünüyorum. Eğer öyle bir şey varsa yandık. Bunu aracın üstüne koymayı öğrenmem lazım. Allah. Öğrenmem lazım benim bir şekilde. Alıp götüreceğiz çünkü. Başka türlü olmaz. Abi oyun muhteşem. Oyun muhteşem. Bu ne lan? O ne oğlum? Koskoca hayvan. Arabanın kaplamaları niye bu kadar güzel ya? Çok garip. Arabamızın bu arada kaplamaları efsane güzel. Tabi tabi oraya gidip vurmam lazım. Oraya gidip bak buraya da vurmamız lazım. Yoksa oynanmaz bu oyun. Evet budur arkadaşlar. Başka bir şey yok ya. Bu. Bu. Böyle. Evin üstünü kaplayacağız bunun için. Şöyle yapalım. Buradan böyle çıkalım buraya. Şuradan şuraya atlasak. Bu ne lan? Tamam. Burayı şöyle bir kaplayalım. Üf, güzel oldu lan. Bayağı iyi oldu bu arada. Tanesi ne kadar yer kaplıyor acaba? Dur dur daha var. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ama fiyatı çok güzel ya. Ama bayağı yer kaplar bu ya benim için. Bayağı efsane yer kaplar bu bu arada. Burada. Konuşalım. Bu tarafı da kaplayalım. En azından evimizin üstü kaplanmış olsun. Önemli olan ev. Evde duruyoruz. Hiçbir görünüm oldu. Bayağı yetti yani evin üstüne. Bayağı bayağı yetti bu. Daha da var yani. Artan da var.
Dur bir dakika bakacağım. F3. Kaldır. Kaldır. Oo, güzel duruyor lan. Bayağı iyi olmuş bu arada. Evet, bayağı iyi olmuş. Buraların üstlerini de bunlarla kaplasak var ya, efsane olur. Mesela şuranın üstünü kaplasak. Da buranın üstü belli yani, şundan kaplanacak. Daha sonrasında burası zaten kiremit. Buranın üstü kaplamaya gerek yok. Şuranın üstü kaplanacak. Buranın üstü kaplı mı? Dur, oraya bir çıkmam lazım. Buraya nasıl çıkacağız lan? Oha, düştüm. Yak, tahtaymış buranın üstü. Bir dakika. Şuradan aşağıya inemiyoruz mu? Buradan iniyoruz. Ya ben buranın üstüne çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Bilmiyorum lan. Şunu kaldır. Şöyle şöyle kaldıralım. Okey. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Yaptık. Artık bir sonraki bölüm tarlaya girişeceğim. Onu söyleyeyim. Bir sonraki bölüm tarla işimiz var. Hatta şu kapıları falan bir temizleyebiliriz ilk önce motorla. Hatta onu da ufakça şöyle bir göstereyim. Şuradan şunu alacağız bu arada. Tamam mı? Bunu envanterimize koydu bu. Değil mi? Dur bakayım. Envanter bir açılırsa. Evet. Böyle kullan diyelim. Böyle gezerek buraları komple temizleyeceğiz. Bunu da dediğim gibi bir sonraki bölümde yapabiliriz. Başka bir bölüme bırakabiliriz. Çünkü bayağı güzel oluyor. Bakar mısınız? Hani kapılar falan temizlemek bayağı iyi. Bakın tertemiz. Mis. Mis bu arada. Evet. Süper olmadı mı? Bence güzel oldu.
Bence güzel oldu. Bu şekil buraları komple, bütün kapıları, bütün etrafı temizleyeceğiz. Böyle de bölümü bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.